Oynuyoruz. Savaş topu, yani şu kısım savaş topu yazan kısımda yeni etkinlikler yazıyor. Hemen girelim, açalım. Oo, bir sürü yer gelmiş. Sıcak bölge, elmas kapmaca, temizlik, knockout, hesaplaşma, savaş topu bu var. Ben savaş topu oynamak istemiyorum. O yüzden bir şurayı denemek istiyorum. Aa, daha yer varmış. Heh. Tamam. Şimdi sıcak bölgeye girdik. Hemen yanlış yere girdik. Çıkalım buradan. Ha. Buraya girelim bakalım. Nita ile oynamak istiyorum. Nita'yı çok seviyorum. Oo, Nita'nın kostümü varmış. Hangileri var kostümlerden? Ama kulağını niye kopardın? Kulağını kopardı bakın. Aa, kulağını çekmiş. Kulağı kopukmuş zaten. Ben korktum ya. Sıcak bölgeye bir bakalım nasıl bir yermiş. Hemen girelim. Giriyoruz şimdi.
I bring you the gift of darkness.
Hemen direkt dalıyorum ben. Ha, kimseye bakmam.
Dash and destroy. Gloom and doom.
Aa, bu ne abi? Bu nasıl bir karakter? Hemen öldü.
Have much fear, Mortis is here.
Primo niye orada duruyor? Primo'nun amacı ne? Amacın ne be dostum?
Dash and destroy.
Amacın ne? Burası korumalı bölgemiz. Herhalde korumalı bölge. Bekleyelim bakalım.
How dare you?
İşte de hiç korumalı bölge falan değil yani. Bakıyoruz şimdi. Şurada şey var.
Dash and destroy.
Neydi onun ismi? Godzilla buz var. Yeni gördüm. Şu köşede fark ettiyseniz bir dakika, sağ üst köşeye bakarsanız görürsünüz bu Godzilla buzu.
No! Mortally wounded. I bring you the gift of darkness.
Yeniden olduk. İnşallah bana vurmazlar, korkuyorum çünkü. Ya onlar kendi korumalı bölgesi yaptılar ya. Biz ne yapacağız? Onlar oradan gitse ben şimdi oraya geçeceğim de bekliyorum. Tamam. Aldı. Oo, takım sıcak bölgeyi ele geçirdi.
Oo, biz kazandık.
My excellence is undeniable.
Ben Nita'yla oynamak istiyorum mesela. Ben yanlışlıkla Nita'yı seçmeyi unutmuşum. O yüzden bununla oynayacağım. Şimdi Nita'yla oynayacağım. Yes. Aa, destansı. Gizemli.
Legendary.
Bakalım ne geliyor. Ya bu ne ya? Ya neyse, ben güzel olduğunu düşünüyorum ama yani bir karakter kostümü gelebilirmiş. Nita'nın mesela karakter kostümü gelseymiş mutlu olurdum. Çünkü Nita'nın karakter kostümlerinden biri şu. Ama ben şunun gelmesini isterdim. Nita'nın bir kostümünün gelmesini. Şaka şaka. Bunu istemezdim. Bunu ya da bunu isterdim tatlılardan. Ama Nita'nın kostümü de güzel. Hakkını yemeyelim. Girelim. Hemen oynayalım. Güzel. Girelim, girelim, girelim. Sıcak bölge yine oynuyoruz. Oo, karşı takımda bunlar varmış. Ha, Nita'nın kostümü niye pembe? Yeşil pembe olmuş. Ben de anlamadım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Direkt dalıyorlar abi. Dalmayın şunlara. Dalmayın, dalmayın. Bizi yenecekler şunlar. Bakın bana ne kadar çok sallıyorlar. Öleceğim, öldüm. Oley. Mutlu olmuş gibi davrandım. Şöyle ilerleyelim. Oraya mı koruyorum? Koruya bakalım. Yine şimdi de turuncu oldu. Ben anlamadım bu işten. Az önce pembeydi, şimdi turuncu. Ay, ay kırmızı oldu sandım. Ya nasıl öldüm? Nita! Ya nasıl? İkide bir ölüyorum ya. Neyse ben şuraya geçeyim bari. Yine pembe oldu kostümümüz. Arada bir değişiyor herhalde. Tam anlayamadım. Takım sıcak bölgeyi ele geçirdi. Yani ele geçirdik. Şimdi devam ediyorum. Nita'nın kostümünü beğendim. Güzelmiş ama kulağı belki olmasa güzel olurmuş. Yani şu gördüğünüz gibi sağ kulağın.
Wow. Bakalım. Ha, Ender. Neyse, bu da güzel. 50 altın kazandık. Az önceki gibi efsane çıksaymış mutlu olabilirmişiz. Buna bakalım. Ha, bu yoktu. Buraya bakalım. Ya. Aldım. Ha, bunlardan bir tanesini seçeceğim. Ben Edgar'ın yanındakini alacağım. Anlamadım. Bunu almak istiyorum. Aldım. Aldım. Aldım ya. Deneyelim, almış mıyız? Ay. Ha, yanlış yere girdim. Aldık ama hiçbir şey almamışız. Orada Edgar vardı ama ben Edgar'ı almak istemiyorum. Bir de Griff vardı. Ben ikisini almak istemiyorum. Kızlardan yola çıktım. Bibi'yi almak istiyorum. Çünkü bakın Bibi'nin şu kafası şey kızgınken burada mutlu oluyor bakın. Burada kızgın. Bakın mutlu oluyor. Bunu anlamadık. Biz de ilk başta yaparken, oynarken fark ettik. Bakın gel, çok tatlı. Kızı çok seviyorum. Böyle balon çok tatlı. Sonra işte 8 bit. Çok güzel karakterler var. Renkli renkli. Tamam, bir karakter.